Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün Beyzo ve Feyzo'yu da ikisini de saldım. Ee, Beyzo bize beçlerin yumurta yaptığı yeri buldu. Kızım. Aferin kızım. Aferin. Hiç yanımdan ayrılmaz. Arkadaşlar aşağı tarafa yumurtluyorlardı. İki gündür inanılmaz şekilde soğuk ve karla karışık yağmur. Bölgede burası en azından kırağdan kötü nasibini almadı. Ama arkadaşlar böyle bir soğuk yok. Bununla birlikte de o bizim ısırganların içerisindeki yuva su basıyor orayı. Oradaki yumurtaları aldım. Ve yer değiştirdiler beçler. Tabii ki yeni yerlerini bize bulmamıza yardımcı olan arkadaşlar Beyzo oldu. Değil mi kızım? Ha kızım. Aferin benim kızıma. Nerede? Evet. Arkadaşlar yeni yuvamız burada. Ve şimdi yumurtalarımızı toplayacağız. Sayalım. Ben de diyordum, üzülüyordum. Lan diyordum ne güzel alıyoruz yumurtaları. Topluyoruz. Kuluçka makinemize koyacağız. Ama dedim yerini değiştirdiler. Bulmak gerçekten beş tavuğunun yumurtasını iyi takip etmemiz lazım ama bugün bize bu yumurtaları bulmakta Beyzo'yu saldım. Beyzo da yumurtayı çok sevdiği için bakın başında da bekliyor zaten. Ama bugün nasip bizim nasibimiz. Şöyle maşallah saymadım arkadaşlar. Artık sonra sayacağız. Şu kalsın. O biraz küçük. Şöyle ceplerimiz hep doldu vallahi maşallah maşallah. Evet. Tamam. Bütün yumurtaları arkadaşlar aldık. Tabii ki Beyzo'yu yine takip edeceğim. Tabii kazlar da yanımıza geldiler. Yavrular arkadaşlar her geçen gün büyüyor. Bu videonun devamında gece devam edeceğiz ve çadırın içerisinden sizlerle orada kazlarla ilgili konuşacağız. Şimdi ben doğada beç tavuğu yumurtası aramasına devam ediyorum arkadaşlar. Evet, kaz yavruları artık alanı yavaş yavaş genişletiyorlar. Ee, gördüğünüz gibi anaçlar da yayılıyor. Beyzo arazide tur atıyor aşağıda. Aferin kızım, gel bakayım, gel. Gel kızım. Hadi gel. Aferin benim kızım. Gel. Vallahi şükürler olsun otumuz gani gani çok bol. Kazlarımız da çok güzel bir şekilde otlanıyorlar.
Bu sene Allah fındıkçılara kolaylık versin. Çok yerde yukarılarda arkadaşlar fındıklar gerçekten yandı maalesef. Çadırın bu taraftan görünüşü, hemen fındık tarlasından diğer tarafa ışıklar artık yandı. Yavaş yavaş güneş etkisini kaybedince de üşüyenler hemen içeriye geçti. Onları bölmelere alıyoruz. Zaten gece bu videonun devamında cümbüşü görürsünüz dostlar. O koskocaman çadıra artık sığmayan bir sürü kaz yavrumuz var. Beç tavuklarının yumurtasını da ararken her zaman söylediğimiz gibi kene, akrep, kertenkele, pörtü böcek. Ee, çok tasvip etmesem de karınca yuvaları. Arkadaşlar bunların hepsini beç tavuğunuz varsa zamanla hepsini bitirir. Haşerelerle olan bağınızı kesecek tek kanatlı beç tavuğudur arkadaşlar. Arkadaşlar arazi geniş. Artık çakallar, tilkiler daha fazla çiftliğe yükleniyorlar. Ama bizim de arkadaşlar köpeklerimiz nerede onu göstereceğim. Bakın şimdi yaklaştım. Bakalım görebileceğiz mi? Evet, işte orada arkadaşlar. Porsuk ve Feyzo o alandalar. Arkadaşlar bu videoda da bir daha bahsetmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız kaz yavrularını anaçlardan ayırdığımla ilgili bana sitem ediyorlar. Arkadaşlar ayırdık, aldık, ölmeyecek seviyeye getirdik. Annenin ezmesi ve bunun gibi olabilecek olumsuz soğuklara karşı. Şimdi bakın anne ve yavru kazlar birlikteler. Beyzo Feyzo'yla şeyi gördü. Onlara gidiyor şimdi dostlar.
Dediğim gibi yavru kazlarımız anneleriyle birlikte şu anda yayılmaya devam ediyorlar. Akşam saatlerindeyiz. Bu arada Beyzo dediğim gibi onları hissetti. Oradan boğaza doğru havlıyor. Günlerdir kaz yetiştiriciliğiyle ilgili yığılmalara dikkat, yığılmalara dikkat, yığılmalara dikkat diye sürekli söyleyip duruyorum. Yığılma dediğimiz olay budur. Bakın böyle tüm kazların üşüdüklerinde üst üste birbirlerini ısıtmaya çalışırken ondan sonra bu şekilde maalesef altta kalanların ölmesiyle sonuçlanan olay budur. Biz hayvanlarımızın başında olduğumuz için şu andaki bu yığılma burada herhangi bir ölüm olayının gerçekleşeceğiyle alakalı en ufak bir şey yok. Çünkü ben böyle yığılmalar olduğunda elime bir tane pet alıyorum. Şu gördüğünüz pet arkadaşlar. Bunu şöyle bir yapıyorum. Hemen yaptım mı hepsi açılıyor. Haydi kalk bakayım, kalk. Kalk, kalk. Haydi. Kalk. Buna elimizden geldiğince dikkat edelim. Haydi geç bakayım. Geç. Tabii bunun olma sebebi sobayı bir saat önce arkadaşlar yakmıştım. Soba sönmek üzereyken geldim. Şimdi yeniden yaktık. Saat başı gelip bu odamızın sobasını sürekli yakıyorum. Kazların son durumlarını en azından sizlerle paylaşayım. Kazlarda Bazı kazlarda yaşadığımız tek problem gözlerde sulanma. Onunla ilgili de yaşayabileceğiniz bir durumla ilgili de özelden arkadaşlar bilgi veririm. Endikasyon dışı bir ilaç kullanıyorum. Gözde bir şişme, kapanıklık olduğunda yine veterinerler tarafından satılan, burada bunu bu şekilde söylemem çok doğru olmaz. Onun için isim veremeyeceğim. Gözlerini arkadaşlar onu sıkarak hayvanların iki üç günde hızlı bir şekilde toparlamasını sağlıyoruz. Bunun olma sebeplerinden bir tanesi çadırdaki nemlilik, hava yağışının sürekli durmaması, hayvanın kapalı alanda kalması, olur olmaz vücudunda yaşayabileceği enfeksiyonları ortaya çıkartıyor. Bendeki kazlar aşılı değil arkadaşlar. Bugün bunu da söylemek istiyorum. Bir aşı furyası var. Yani ve ben kaz hayvanında bu aşı furyasına katılmıyorum. Çünkü biz tavuğu arkadaşlar aşıyı zaten bin dokuz yüz altmışlar, yetmişler, seksenler aşı furyası başlayınca maalesef artık tavuklar belli bir aşılama yapmayınca yaşatmanız gerçekten çok zor. Ama kaz hayvanında, ördek hayvanında aşı olmaz. Yani ben atalarımdan böyle gördüm. Ben kullanmıyorum. Aşılı yetiştirmiyorum. Şimdi kazlarda gözlerinde enfeksiyon olabilir. Kendi yöntemlerimle, saha tecrübemle bu tedavileri uygulayıp bu hayvanların hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlıyoruz. Ama genel olarak baktığımızda hayvanlarımızda arkadaşlar ölüm olayı yüzde bir ikilerde, bu çok kıymetli. Bazen dönem dönem böyle üç yüzlü, beş yüzlü, binli hayvanlarda üç tane, beş tane, on tane ölümler gerçekten hiçbir şey. Ama toplu ölümler yaşarsanız işte bu tehlikelidir. Burada kendinizi sorgulamanız lazım. üç tane, beş tane bunlar olabilir mi? Gözden kaçar, yandan geçer, işte asma tavan düşer, bir şey olur, bir şekilde ölebilir. Burada kendinizi yargılamak çok da şey değil. Kendinizi üzmeyin ve yargılamayın niye hayvanım öldü diye. Bunlar olabilen şeyler, olmazsa daha iyi. Önemli olan toplu ölümlerin önüne geçmek. Sobamızı yaktık.
Birazdan sobanın daha da alev almasıyla birlikte bu yığılmalar azalacaktır. Civcivlerimizin durumları böyle görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar her taraf kablolar, elektrikler. Ne olursa olsun civciv hayvanında mutlaka bakın. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne? Civciv hayvanında bir ısı lambası sarkıtmanız gerekiyor. Kazda ilk üç gün bu lazımken civcivde en az arkadaşlar bir ay lazım, emin olun. Bir ay bu ısı sistemini yapmazsanız civcivleriniz telef oluyor. Durun bakayım. Bu da arada bir tane ördek çıkmıştı. O da büyüdü, kocaman oldu. Kanatlıların, kazların zemini kuru tutarsanız kafanız rahat olur dostlar. En önemlisi zeminin kuru olması. Bizde burası bir buçuk gün ıslak ve çamurlu kaldı. Bu yanlardan biraz su geldi. Önüne hark yaptık ama e, o bile hayvanları hemen olumsuz etkiledi. Ama şu an geldiğimizde o durumlarda bile arkadaşlar sadece eksi beş altıları gördük burada. Yeniden karla karışık yağmurlar, soğuklar. Sadece iki tane kayıp verdik dostlar. Burada kayıp verdik mi? Burada kesinlikle kayıp vermedik. Burası yeni çıkan geleneksel yöntemlerle çıkarttığımız çorumlar. Bunları daha dışarı bile salmadım. Şu an sadece bir tane lambayla hiçbir şekilde bir problem yaşamadan hayatlarına devam ediyorlar. Dediğim gibi kaz hayvanlarıma ben gece önlerinde su bırakmıyorum dostlar. Eğer su bırakırsak o sabaha kadar ıslanacaktır. Göğsüne değecek su tanecikleri onun alt solunum, üst solunum yolu enfeksiyonu oluşmasına sebebiyet verecektir. Bu da kazınızın halsiz düşmesine veya ölmesine olanak sağlar. Bu da bizim burada askıda uyuyan bir tane civcivimiz. Burası yeni çıkan civcivler. Sizlerle bunları yeni paylaşıyorum. İçlerinde beşler falan da var. Böyle karışık bir grup. Görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki dediğim gibi civcivde yine söylüyorum, ampul sallaması mutlaka yapın dostlar. Yoksa gerçekten yaşatmanız çok zor. Bir de havalar o kadar çok soğuk ki.
Yine burada biz tabii ki artık neden kazlar dışarıda? Ben bu kadar bölme yaptım. Artık sığmıyorlar dostlar. Şurada bir şey merak ettim ya. Şu demir var. Şurada bir demir var. Ona bir bakacağım dostlar. Altında bir şey var mı diye. Yok. Ya bunun altına girer. Burada ölür yani. Bu kadar. Yani civciv hayvan beslemekte her türlü her şeyi yaşayabilirsiniz. Vallahi ben her şeye dikkat ediyorum. Ne kadar dikkat edersem edeyim oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. Bak hareket. Bu mutluluk hareketleri. Haydi gel bak, gel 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 gel. Yeni civcivlerimiz çıktı. Çıkmaya devam ediyor. Devam edecek de. Buraya arkadaşlar söylüyordum. Bakın artık bölmeler. Burada da mesela artık kazlar büyüdüler. Sığmıyorlar dostlar. Biz de bölmelerin hepsine çok fazla kaz koyamıyoruz. Önceden yavruyken otuz beş kırk tane kaz koyarken artık kaz koyamıyoruz. Ne oluyor? Ne oluyor? Geçin bakayım, geçin, geçin. Şöyle devam ediyorum. Oy dur, önüme gelme. Arkadaşlar bakın ilk yavrular kocaman oldular. Bakın çorumlar arkadaşlar. Maşallah. Maşallah. Şimdi bunları buradan bile çağırırız. Bakın buralara da hepsi bölüyoruz. Ne kadar bak böldük orada dur. Hadi kalk. Kalk. Böyle içtima yapıyoruz dostlar. Bakın şimdi hop kalk çabuk. Kalkın. Böyle böyle kaldırıyoruz. Gel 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 gel. Gelin çabuk. Haydi haydi haydi. Gel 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 gel. Gelin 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 gelin. Gördüğünüz gibi ilaçlamayla gözlerindeki o sulanma ve şişliği de alıyoruz.
Hayvanınızla sürekli ilgilendiğinizde onları arkadaşlar yalnız bırakmadığınızda onlar da size böyle gerçekten çok güzel kilolar alarak ve büyüyerek size bu mutluluğu yaşatıyorlar. Gel gel gel. Orada yatıyorsunuz, gelin. Artık çadıra sığmaz oldular. Bu çadır arkadaşlar iyi ki var. Eğer bu çadır olmasa benim bu kadar hayvan büyütmem imkansız. Çok zor. Yani elimizdeki imkanlar doğrultusunda mutlaka sizler de böyle ekonomik çadırlar yaparak hayvanlarınızı en azından daha böyle korunaklı, sıcak, zeminlerinin kuru. Bakın böyle ne yaptım? Alt tarafa samanı attım ince. on numara. Gündüz havalandırıyorum kazları çıkarttığımda. Tabanı mutlaka kuru tutuyoruz. Taban kuru oldu mu her şeyin önüne geçersiniz dostlar. Her şeyin. Evet. Soba da gürül gürül yanmaya başladı. Bu sobalardan tütmeye karşı soba bantları var. Gördüğünüz gibi dostlar. Bu soba bantlarını da sarıyoruz. Herhangi bir görmüş olduğunuz gibi bir tütme, bir duman yok. Hassas davranıyoruz. Eğer hassas davranmayıp sobayı da böyle ağzına kadar doldurup iyice yakmadan da böyle onu tık bunu tık, yani bu şekilde de soba, vallahi inanın soba yakamayan kişiler var. Benim dostlarım da var bunların içerisinde. Ondan dolayı eğer böyle sobayı tütütürseniz her taraf dumandan sizin bile gözleriniz yanarken biz de arkadaşlar böyle hiç tütütmeden ilk önce güzelce yakıyoruz. Ondan sonra bakın böyle gidiyor. Buradan on beş metre boru arkadaşlar bağladık. Doğru işler yaparak gördüğünüz sobadan, küçümecik sobadan on beş metre alanı ısıtıyoruz. Bir yaktığımız zaman daha en uca kadar arkadaşlar tertemiz içeriği ısıtıyor. Kazlar da sağlıklı bir şekilde büyüyorlar.
İnşallah yeni hayvanlarımız eli kulağında yakında çıkacak. Üretmeye, mücadele etmeye, bu meşakkatli yolda yürümeye devam ediyoruz. İnşallah bunları anaçlığa getirirsek ondan sonra sizlerle bu mutluluğu, bu başarıyı paylaşmak da benim için onur ve gurur verici. Benim için dua eden, yorumlarda sürekli maşallah deyip iyi niyetli böyle gerçekten gönülden hareket eden tüm abilere, kardeşlere, ablalara, herkese selam olsun. Hepsinden Allah razı olsun dostlar. Bugün dedim buranın içerisini bir göstereyim. Dışarıda da köpekler bakın avlıyor. Çakallar e, bu tarafa bayağı bir basıyorlar. Dün beş metreye kadar geldi. Beyzo, Feyzo'yla Porsuk fırladılar. Elinden kurtuldu ama yani çakallar bayağı bayağı bir çiftliğe hayvan sayısı arttıkça buradaki yükselen sesle hepsinin dikkati buraya çekiliyor ama dediğim gibi köpeklerimiz var. Köpeklerimiz olduğu için de şu an için bir doğaya kaptırılmış, yaban hayata kaptırılmış bir durumumuz yok. Hayvanımız yok. Porsuk'tan, Beyzo'dan, Feyzo'dan, bizim Belçikalardan veya kendimizi de söyleyelim yani bizlerden de Allah razı olsun. Bunlara gece gündüz. Şu an gece saat iki civarı dostlar ve hayvanlarımızın başındayız. Dediğim gibi bu meşakkatli yolda güzel günler yaşamak istiyorsanız mutlaka uykunuzdan feragat edeceksiniz. Biraz konforunuzu bozacaksınız. Hayvanlarınız büyüdüğünde de arazide bembeyaz tüylerini, ala tüylerini, kahve tüylerini aldığında anaçlık tüyleriyle dolaşırken de işte o zaman en büyük keyfi yaşarsınız. Allah şükürler olsun diyeceğiz. Karşıya geçeceğiz dostlar. Üretmeye, mücadele etmeye devam diyoruz. Çadırımızın içi bu. Görmüş olduğunuz gibi bölmeler var. Artık kazlarımız bölmelere sığmıyor. Onun için hepsi böyle buralardalar. Susayanlar ama suyu kontrollü ve az az veriyorum. Arkadaşlar Hype'den lütfen beğenmeyi, bize puan atmayı unutmayın. Geçen sordular, hocam paralı mı? Hayır abicim, paralı falan değil. Bizde paralı hiçbir şey yok. Ama illa hocam size destek olmak istiyorsunuz derseniz katıldan, diğer yerlerden destek verip bize de karınca karınca çiftliğimize destek olabilirsiniz. Herkese saygılar, sevgiler. Hype'den puan vermeyi lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.